BTCPay kanalından herkese selamlar. Ben Kaan ULUCAN. Beni artık tanıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi Terra Classic ile ilgili size bu Terra Classic nasıl yükselecek? Bunu anlatacağım size. Terra Classic istediğimiz değere düşmedi halen ama düşmeye devam ediyor söylediğimiz gibi. Evet 6 ay dedik, üstlerinden bir ay geçti ve düşürebildikleri seviye bu. Buradan 1 yani 4.01'e kadar da düşürmelerini bekliyorum ben. 4.01'den Terra Classic'leri toplayan vakıfın kademeli olarak yakacağını düşünüyorum. Şöyle söylentiler çıktı. İşte bu çöküşü yaratan cüzdan Binance'in miydi? Çöküşü yaratan cüzdan Do Kwon'un muydu diye araştırmalar başladı. Bu araştırmalar bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Şu anda kripto para piyasasındaki bütün çöküşün nedeni Terra Classic'e bağlı güven kaybı ve Amerika'nın da Fed faiz arttırmasıyla paralar Amerika'ya doğru kaymaya başladı. Arkadaşlar Terra Classic'te stabil coin geldiği zaman, yani yeni stabil coin yaratıldığı zaman bir içi onun üzerine kuracaklar köprüyü, Terra Classic'in köprüsünü. O 1 dolar sabit olduğu zaman zaten yazılımında 1 milyar adetlik bir Terra Classic olduğundan 1 milyar adete inene kadar sistem otomatik yakacak ve şu yazı kalkacak. Bu yazı kalktığında da Terra Classic'in ne noktalara geleceğini görebilirsiniz. Bu yakımların hepsi topluluk tarafından yapılan ıvır zıvır yakımlar. Bunlar için haber çekmeye gerek yok. Topluluk zaten yakım istiyor. Topluluğun yakım istediğin, yani Do Kwon yani öyle bir işe girdi ki yani bu işi temizlemesi gerekiyor. Şimdi 6 aylık bir süre dedim. Tron'da da oynamalar başladı. USDD'de de gitmeye başladı. Tether'e saldırı olmaya başladı. Bunların yakın vadede geleceğini düşünmüyorum ben. Bir yıl sonra falan olabilir sabit coinlerin çökeceği. Şimdi ufak tefek sabit coinler çöküyor. Terra Classic 1 dolara yani çıkmak kesinlikle çıkacaktır. Yani şu anki değerinde bile yani 37 sente çıkar 1 milyar adet olduğu zaman ve işlem hacminin ve market değerinin ne kadar düştüğünü görebiliyorsunuz. Bu seviyelerden toplayabilir, vakıf bir sürpriz yapabilir. Çıkarken de gerçekten vakfın burada fedakarlık göstermesi lazım. Elindeki bütün coinleri yakması lazım ki ilk üçe çıkabilmesi için. Terra Classic ilk üçe girecek bir coin. Altyapısıyla, tabanıyla 1 diyorlar ama ben 3 diyorum arkadaşlar. İlk üçe girecek bir coin. Önce 1-10 dolar arasında çıkaracaklar. Sonra değerine çıkaracaklar Terra Classic. Ondan sonra da Terra Classic hani sıfıra düşmüş ve sıfırdan tekrar 100 dolarlara çıkmış bir coin olarak karşımıza gelecek. Zamanında Bitcoin'in olduğu gibi. Bunun Bunu bize düşündüren şey ne? Peki yani Terra Classic buradan sıfıra düşemez mi? Şimdi Terra Classic unutturulmaya çalışılıyor. Baştan beri söyledim. Terra Luna gösteriliyor. Luna da düşüyor. Yani ben aslında tahminlerimde Luna'nın parlayacağını, Luna'dan kazanılan paraların Terra Classic'in kurtarılacağını ve o şekilde düşünüyordum ama güvensizlik piyasası öyle bir vurdu ki Bitcoin bile 20.000 dolar seviyesinde tutulmakta zorluk çekiyor. Bu Bitcoin piyasası, Coin Market Cap piyasası şu an çöküşte, öyle bir sezonunu yaşıyor ki yani bir yandan FED, bir yandan çöküşler, yatırımcı artık yatırmak istemiyor. Çünkü yatırımcı karşısında sıfıra düşen bir coin görüyor. Sanmayın ki ben kaybettim, işte ben kaybettim, <laughs> diğerleri kazanır. Hayır arkadaşlar, bu güven meselesi. Yani sen kaybettiysen diğerleri kazanamıyor. Diğerleri de kaybediyor. Yavaş yavaş herkes parasını kaybetmeye başladı. Terra Classic'i el mahkum toplamaları gerekiyor. Bunun için de tabii planları var. Yani şu an Binance'in Bitcoin'i yükseltmek için yaptığı hamleler var. Ama Binance'in ben olayının Bitcoin'le ilgili olmadığını düşünüyorum. Terra Classic'le ilgili olduğunu düşünüyorum. Terra Classic'i gerçek değerine çıkartacak da Binance ve Vitalik Buterin'dir. Vitalik Buterin sabit bir stabil coin'ini de, yani Terra Classic'in sabit stabil coin'ini de buna bağladığı zaman Terra Classic'te önce yakım denemeleri gelecek. Yakım denemeleri önce 1 trilyon olarak hesaplıyorum. Yani önce bir yaktığında içeriye girenleri görmeleri gerekiyor. Watchlist'in de 2 milyona kadar çıkmasını bekliyorum. Terra Classic büyük oynuyor arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim ben size. Yani coin piyasasında şöyle bir kural vardır. Ne kadar çıktıysa o kadar düşer, ne kadar düştüyse o kadar çıkar diye. Terra Classic sıfıra düştü. Sıfırdan toplanamaz diyenler var. Şöyle diyen, böyle diyen var. Ama normal bir coin değildir arkadaşlar. Terra Classic bu zamana kadar yaptığı onca yazılım grubuyla birlikte arkasında sağlam bir blockchain bilen adamla birlikte bu işin arkasından altından kalkacaktır. Tron mesela bu Terra Classic'in altındaki yazılımcıları almak isteyen çok insan var ama Do Kwon yazılımcılar anlatmış gözüküyor. Zaten olayları yazılımcılar da bir yandan yakım yazılımlarını başlatmış görünüyor. Her şey hızlı olacak diye düşünüyorum. Yani bir iki ay içerisinde bitecektir. Son 2 ay içerisinde. Yani bundan 5-6 ay sonra Terra Classic'in değerlerini 1 dolarla 10 dolar arasında görürse kimse şaşırmasın. Bununla birlikte bazıları hani bölünmeye gidilebilir mi diye soruyor. Bölünmeye gitmez. Zaten Terra Classic'in artık bu noktadan sonra pumplaması için bu arzı yakması gerekiyor ve çok uğraşması gerekiyor. Terra Classic gerçekten hak ettiği yere gelecek. Bak bu şimdi söylüyorum, 6 ay sonra Do Kwon'u kral diyecekler. Yani şimdi battı, lanet görsün yüzünü diyorlar. 6 ay sonra kral diyecekler. Kaybolan 8 Mayıs'ta kaybolan insanların kaybını karşılamadı. Bu kötü bir durum. Ama karşılaması gerekiyor arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum yani kaybını karşılaması gerekiyor. Bu güvenle ilgili bir şeydir. Ama Terra Classic eski değerlerine çıktığı zaman diyecek ki piyasaya, ben böyle sıfıra insem de eski değerlerime çıkabiliyorum. Bu zamana kadar hani hangi coin böyle yükselebilmiş? Biz işte zamanı geldiğinde milletin hakkını verdik. Gelecek değere de çıkarttık coin'imizi. Biz güveniliriz, biz iyi çalışıyoruz, biz en iyi ekiplerden biriyiz diye kendini lanse edecek bundan 6 ay sonra. Arkadaşlar Terra Classic'in çıkacağı miktar 1 dolarla 10 dolar arası ve her an arttırabilirim. Yani çünkü yani o kadar normal gidiyor ki yani aslında daha da düşmesi gerekiyordu. Ben 0.401'e çabuk yaklaşması gerektiğini düşünüyordum ama hala içeriye girişler var. Hala çıkışlar var. Demek ki hala inanan insanlar var. Bunların inancını kaybetmesini bir süre daha Terra Classic laboratuvarı bekleyecek. Ondan sonra alıp kendi coin'ini başa koyacaklar ve haberlerde artık batan coin artık eski seviyelerine ulaştı diye haber yapıp gerçek değerine ulaştıracaklar. Ne olursa olsun arkadaşlar, Terra Classic ne olursa olsun 1 dolarla 10 dolar arasına gelecektir. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.